Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni zombi modunun olduğu bir bölüm yapacağız. Bugün harekat merkezini yapmayı düşünüyorum. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu mod çok güzel. Bu modu da sizinle paylaşırım belki, bilmiyorum. Açıklamada bırakabilirim. Arkadaşlar çok güzel olacak burası bitince. Bu sadece bu da bitince olmayacak. Bir sürü daha şeyler yapacağız. İlk olarak harekat merkezini yaparım. İlk olarak bir küp şekli vermek istiyorum eve. Sonra ise camlarını falan açacağım. Sonra kapıyı açacağım. Çok güzel olacak arkadaşlar. Böyle içine bilgisayar falan koyacağım. Çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Bence çok en son bitince çok güzel olur. Arkadaşlar ben çok seviyorum böyle şeyde de. Modda bir sürü şeyler var. Kılıç var, silah var. Bir sürü şeyler var arkadaşlar ya. Çok iyi bir mod. İki tane modu etkinleştirdim, yetiyor. Özellikle de bu elimdeki. Aslında bir modu etkinleştirsem yeter ama ben yine de bir mod daha etkinleştirmek istedim. Çok güzel iki tane modu bunlar. İlk olarak küp şeklini verelim bence ya. Aynen. Abi ya, şuralara şunu koyacağız. Şimdi çatıyı yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoları bu arada Zeynep gelemiyor çünkü biz şu anda İstanbul'dayız. Ama onlar Samsun'a kaydı. Zeynep'in okulu devam ediyor o yüzden. Belki videomuza gelir, bilmiyorum. Okulu var, o yüzden gelemiyor. İnşallah gelir, bilmiyorum. Onunla olan videoları da çok seviyorsunuz. Bu arada uzun zamandır video atmıyorum çünkü bu da internet az hem de atamıyorum. Arkadaşlarım var burada. Onlarla oyun oynuyoruz çoğu zaman, ders yapıyoruz. O yüzden. Bu arada arkadaşlar ben hep böyle çatı kapatırım. Çok da güzel, kolay oluyor. Kapıyı nereye açsak? Kapıyı nereye açacağımızı bilmiyoruz. O yüzden önce bir koordinatları açayım. Koordinatları açtıktan sonra ise şimdi girip ışınlanacağım o koordinata. Eksi 60'mış. Dur bir dakika, hemen yazayım şuraya. TP.
Aa, şundan buraymış. Demek ki kapıyı buraya yapacağız. Burayı nasıl hizalayabilirim? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama neyse. Çok da güzel olacağını düşünüyorum bu arada. Arkadaşlar videoyu kısa kısa yapmayı planladım ben. Kısa kısa olunca çünkü bayan böyle nasıl diyeyim, sıkarım da videoyu kapatamıyorsunuz. Evet, ama videoyu kısa yapınca da yeni videoyu hemen istiyorsunuz yani. Değişik bir şey ama ben yine de kısa yapmaya karar verdim bölüm bölüm. Hepsini bir arada yaparsam bir saat falan sürebilir çünkü. Buraya hangi kapıyı koysam? Yeni bakır güncellemesine kapı geldi ama onlar hiç buraya uymaz belki. Bir deneyeceğim bakalım. Arkadaşlar bu arada benimle Minecraft oynamak istiyorsanız ve yorumlarda ben yazacağım adımı. Sürümüm 1.21.1. Bu sürümü oynayanlar varsa beni ne arkadaşlara ekleyebilir. Bu arada arkadaşlar bakır kapı hiç uymadı bence. Ben bakır kapı kullanmak istemiyorum. Daha güzel bir kapı kullanacağım. Buraya bence taş bloğu koyarım ya. Allah, aramamı aldım ya. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Taş normal taş alacaktım. Hı, tamam. Arkadaşlar böyle tam ortaya bir düğme koyacağım. Böyle ikisi de açılıyor bakın. Çok iyi. Zemini ben karışık bloklardan yapmak istiyorum. Karışık tuğlalardan çok güzel oluyor. Tuğla demişim pardon da tahta. Tahtadan yapacağım. Çok da güzel oluyor. Bunun içini de yapacağım sizinle beraber. Arkadaşlar burası harekat merkezi olacak. Ondan sonra daha bir sürü şeyler olacak. Mesela yemekhane. Arkadaşlarıma askeri odalar yapacağım. Çok iyi olacak. Çok da eğlenceli olacak. Arkadaşlar bu arada video yine de uzun oldu bence. 13 dakika 33 saniye olmuş video. Video kısa aslında ya. Boraro'ya falan bakarsak yani kısa, 30 dakika falan video çekiyor adam.
Tabii o maceralı şeylerle daha çok ilgileniyor. Arkadaşlar maceralı video gelsin mi? Gelsin diyorsanız like atın. Sen bilirsin diyorsanız abone olun. Gelmesin diyorsanız ise paylaşın. Eğer maceralı videoları her zaman gelmesini istiyorsanız ise hepsini yapın. Arkadaşlar bu arada gerçekten çok güzel oldu. Şimdi içe geçeceğim. Işığa gerek kalmadı ya. Belki meşale koyacağım ben. Işığı boş ver. Arkadaşlar bilgisayar falan mı var modda? Ya bilgisayar benim kafam kadar neredeyse. Kafamdan da büyük arkadaşlar. Hadi en sonunda size göstereceğim nasıl olduğunu. Çok güzel olacak bence ya. Ah, ben bunu masada mı kullansam? Neyse. Şöyle masaları koyayım, sandalyeleri koyayım. Arkadaşlar oturulmuyor. Şu bilgisayarın büyüklüğüne bakın. Kafamdan büyük ya. Gerçekten ama kafamdan büyük. Çok büyük bilgisayar yapmış adamlar. Açılmıyor zaten. Eski bilgisayarlardan yapmış adamlar. Ama güzel olmuş he. Bilgisayara bak, kompütermiş. Kompüter ne ya? İngilizce'de herhalde bilgisayar demek. Bilenler varsa yorumlarda yazsın arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Daha küçüğüm zaten. 8 yaşındayım daha arkadaşlar. Ama çok güzel şeyler yapabiliyorum Minecraft'ta. Şuraya da arkadaşlar raf koyacağım. Sonra buraya başka ne koyabiliriz? Sandık mı koysam? Ama sandık da pek uymaz ya. Aynen ya, sandık kıracağım. Onun yerine şunlardan koyacağım. Bunlar daha iyi. Koy şunları. Arkadaşlar bu arada oyunun seslerini ben açmayı unuttum. Yoksa oyunun çok güzel sesleri var. Açmayı unuttum ama keşke duyabilseydiniz. Neyse bir dahaki bölümde açarım arkadaşlar onu. Çeşme falan da yapacağım. Çeşmeyi yaparken ama buranın yanına elektrik yeri de yapacağım. Onu yaparım. Çeşme çünkü çok basit olacak. Hemen videonun bitmesini istemiyorum.
Arkadaşlar bu ayla ilgili shorts gelsin mi istiyor musunuz? Bana haber verin. İsterseniz shorts da atacağım çünkü bu ayla ilgili. Evet, başka şunları koyacağım arkadaşlar, böyle kutular var. Bunlar acil durum çantası gibi bir şey. Bunları kırdığımızda içinden değişik şeyler çıkıyor. Normal bandaj çıktı çoğunun iki tanesinden. Kılıç falan da çıkabiliyor. Sopa falan bilmem ne. Bu yeşilden çoğunlukla böyle şeyler çıkıyor. Neyse şu araya şeyler koyayım. Bakın. Baldi var ya, Baldi buralardaki. Onların sopası çıktı. Neyse. Bunlar böyle dursun diyeceğim de. Şunların üstüne de koyabiliriz bak. Bakın silah çıktı arkadaşlar. Ama çalışmıyor. Şunu koyayım. Tamam ya. Güzel oldu arkadaşlar bence. Gerçekten bayağı kolaydı ama yine de güzel oldu bence. Siz de beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada bu videolar için emek harcıyorum. Lütfen bana yardım edin. Like atıp abone olun lütfen. Daha zaten yeni bir kanalım. Birkaç gün önce açtım kanalı. Birkaç gün değil de birkaç hafta önce açtım. 7 hafta 8 hafta falan önce açtım. Ama abonem çok var. Arkadaşlar desteklerinizi gösterin. Sizin sayenizde 1000 aboneye uğraşacağım. Desteklerinizi gösterin lütfen. Bu arada harekat merkezi yazayım. Çünkü burayı videonun başından beri burayı harekat merkezi yapacağım dedim size. <laughs> Kafama bakın arkadaşlar, çok küçük. Ama o bilgisayarda daha büyük. Nasıl oluyorsa. Şuraya ok da yapayım ya, ok. Okey. Tamam ya, güzel oldu arkadaşlar. Şimdi size tanıtımı yapıyorum. Tanıtımı yaparken size iyi, iyi izlemeler. Tanıtım başladı.
Evet arkadaşlar, tanıtımı gördünüz zaten. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Devamı gelmesini istiyorsanız like atın, takipte kalın. Devamı gelecek. Görüşürüz. Sizi seviyorum.